Diyet kelimesi çok sevimsiz bir kelimedir. Ben aslında mesleğimden bu tarafa diyet kelimesinden çok hoşlanmam. Çünkü diyet denildiği zaman ilk insanın aklına gelen tuzsuz, lezzetsiz, beyinde bu oluşuyor. Ve kişiler o yüzden de diyet yapmaktan hoşlanmıyorlar. Aslında biz burada diyet değil de bir beslenme, bir yaşam tarzı değişikliği. Neden bu beslenme kavramının üzerinde özellikle duruyoruz? Çünkü şu anda endüstriyelin, sanayinin getirdiği beslenme tarzı doğru olmayan bir beslenme tarzı. Yani bu vücut için ihtiyacı olmayan besinleri alıyorsunuz ve burada bir takım sağlık problemlerine sebep oluyor ve ilk etapta sağlık problemi aslında kilo ile geliyor. Çünkü kilo bir sağlık problemi, kilo estetik bir görüntü değil. O yüzden de diyet olarak bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yani sizin daha çok diyetten ziyade yaşamınızda beslenme ile ilgili. <laughs> Evet, şu anda araya Rodi girdi. O yüzden. <laughs> Evet, diyet kelimesinde zaten Rodi de bundan kesinlikle hoşlanmıyor. <laughs>